Anoreksiya nedeniyle hayatını kaybeden fenomen Nihal Candan'ın babası çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Hakan Candan, çocuklarım şöhret dünyasına girince sapıttı dedi. Cezaevine girdikten kısa bir süre sonra da eşiyle ayrılık yaşaması onu çok yıprattı ifadelerini kullandı.
Nihal Candan'ın acılı babası Hakan Candan kızını anlattı. En büyük hata ondaydı dedi. Fenomen Nihal Candan 23 kiloya kadar düşerek anoreksiya nevroza nedeniyle hayatını kaybetti. Babası Hakan Candan, bir dönem cezaevine giren Nihal Candan'ın kara para aklama, dolandırıcılık gibi suçlarla anılmasının kızının psikolojisini kötü etkilediğini söyledi. Cezaevine girdikten kısa süre sonra eşiyle ayrılık yaşaması da her şeyi daha da zorlaştırdı ifadelerini kullandı.
Sıkıntılı insanların bulunduğu ortamlarda olması, arkadaşlık etmesi hatadır. Bu noktada en büyük hatanın kızımda olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımı doğru bireyler olarak yetiştirmediğim için bu hataları yaptılar. Tam da bu noktada kızımı yeterince ahlaki değerlerle donatamadığım için kendimi bir baba olarak eleştiriyorum.
Fenomen Candan kardeşlerin ait olmadıkları bir dünyaya girdiğini söyledi. Bahar Candan için destek alacaklarını belirtti.
Bizim gibi memur bir aileden gelen çocuklarım şöhret dünyasına girince sapıttı. Kızlarımın dengesi bozuldu. Olmadıkları bir kimlik yarattılar. Konuşmaları, tavırları değişti. Televizyonda ya da sosyal medyadaki davranışları gerçek karakterini yansıtmıyor. Bahar'ı da şöhret dünyasından uzak tutmak için elimden geleni yapacağım. Çocuklarımı İstanbul'dan uzaklaştıracağım.
Ebeveynlere tavsiye veren Hakan Candan, çocukların her istediklerini yapmayın. Kırılmasın diye onlara çok anlayışlı davrandığınızda yanlış yollara sapabiliyor dedi.